Yiğit, çıktın mı? Oh be. Ya ben bekliyordum ama yine de emin olamadım. İyi misin?
Çok iyiyim.
İyi, iyi. Aa, çok sevindim ya. Oh be, şükürler olsun. Dur benim biraz işlerim var, arayacağım seni, tamam mı? Hadi.
Kime baktın evladım?
Teyzeciğim, avukatım ben. Tahsin Ilgaz'a bakıyorum. Nüfus kayıtları için.
Kim?
Ilgaz. Biliyor musunuz?
Soyadını ne bileyim ben evladım. Muhtar mıyım yoksa müdürü müyüm? Sen bana lakabını söyle bir hele.
Lakabını bilmiyorum.
O zaman işin zor.
Peki bir muhtara sorayım. Muhtar nerede?
Şu ileride ama muhtar şehre indi. Akşama gelir. Gelirken de bana şehir ekmeği getirecek. Bak istersen gel bizim evde bekle.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben bir köy meydanına gideyim de oradakilere de bir sorayım. Belki tanıyan çıkar. Sağ olun.
Tamam bak şöyle gideceksin yavrum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu han Nihat Bey'in. Bak, meşhur Nihat Demir de şu işte. Haftada birkaç gün gelir buraya.
Şu yanındaki de bunların işlerini kitabına uyduruyor.
Buyurun.
Oda servisi. Lan. Ne haber lan?
Oğlum çok özledim seni ya. Bakayım saça.
Ya.
Yakışmış.
Ben de bir baskın yapayım dedim. Ne oluyor, ne ediyor, nerede kalıyorsun? Lan hapishane buradan bayağı ferahtı. Bir de oda servisi deyince kapıyı açıyorsun. Gerçekten var mı lan oda servisi burada?
Yani çocuk bir şey istersen büfeden getiririm falan demişti, o sandım.
Hı.
Özledim seni.
Ya ben de seni özledim lan. Koskoca hukuk bürosu seni burada tıkıştırmış. Ayıp be.
Ya yok, onların verdiği harcırah biraz daha iyi bir otel için de ben para tutuyorum annem için. Önemli değil ya, zaten yatmadan yatmaya geliyorum, boş ver.
Evet, hazır mıyız?
Hazırım. Diğer kızlar nerede?
Bugün sadece sen varsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.